Aslanlar ve yükselen aslanlar, astroloji kanalına hoş geldiniz. Merkür'ün yay burcuna geçişini ve yay burcundayken retrosunu konuşacağız. Merkür retroya başlıyor sevgili dostlarım. Ne yapmanız gerekiyor, nelerden uzak olmalısınız, nelerle karşılaşabilirsiniz, hepsini tek tek anlatacağım. Şimdi öncelikle yirmi dokuz Ekim itibariyle Merkür yay burcuna geçtiğinde sizin için kalbiniz, yaratıcılığınız ve keyif alanlarınız ön plana çıkıyor olacak. Çünkü bu alan romantizm, flört, çocuklar, hobiler ve yaratıcılıkla ilgili alan. E, Merkür burada ilerlerken daha çok eğlenmek, hayatı keyifle yaşamak, kendinizi ifade etmek isteyebilirsiniz. Siz zaten sahneye çıkmayı, kendinizi göstermeyi seven bir burçsunuz. Merkür'ün bu alanda oluşu sizin e, için e, aslında e, bu alanınızı daha güçlenmenizi sağlayacak. Sosyal hayatınız canlanacak, daha fazla davet, etkinlik ve flört imkanı doğacak. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz, ilginizi çeken kişilerle daha fazla iletişim kurabilirsiniz. İlişkilerde daha cesur, daha açık sözlü bir iletişim tarzı ön plana çıkacak. Çocuk sahibi olan aslanlar için bu dönem çocuklarla iletişimin artacağı bir süreçtir. Onların fikirlerini dinlemek, onlarla daha çok vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Yaratıcı işler yapan aslanlar için bu dönem oldukça verimli olacak. Yazı, sanat, sahne, müzik ya da herhangi bir hobi alanında fikirleriniz artabilir. Çocukla ilgili bir konunuz varsa da eşinizle bunun üzerine konuşmalar yapabilirsiniz. E, ama Merkür Yay burcunda detaylara dikkat etmez. Bu yüzden romantik ilişkilerde, evliliğinizde, ilişkinizde fazla aceleyle konuşmalar yapmamak yanlış anlaşılmaları önleyecektir. E, ve çocuklarla ya da hobilerle ilgili planlarınızda daha fazla iyimser bir şekilde değerlendirebilirsiniz. E, on bir Kasım'da Merkür çünkü retroya başlayacağı için bu dönemde attığınız adımlar sonradan revizyona ihtiyaç duyabilir. Şimdi on bir Kasım'da Merkür Yay burcunda retroya başladığında aşk hayatınızla ilgili, flört hayatınızla ilgili, yaratıcılık alanlarında geçmişle yüzleşme süreci başlayacak aslında. Eski bir aşk yeniden karşınıza çıkabilir. Geçmişte yaşanmış bir ilişki tekrar gündeme gelebilir. Devam eden ilişkinizde eski tartışmalar yeniden açılabilir. Bu dönem aslında size kalbinizin ne istediğini sorgulatan bir dönem olacak. Yaratıcı işler yapan aslanlar için eski projelere dönme fırsatı olacak. Daha önce başlamış ama yarım kalmış bir hobi ya da sanat projesi bu dönemde yeniden ele alınacak. Çocuklarla ilgili geçmiş meseleler tekrar gündeminizde. Ee, şimdi on dokuz Kasım itibariyle Merkür retro hareketiyle Akrep Burcu'na geri dönecek. Yani bu sizin için ev, aile, kökler, yaşam alanı ile ilgili geçmiş konuların tekrar gündeme gelmesine sebep olacak. Aile içinde eski bir mesele tekrar açılabilir.
Ev değişikliği, tadilat, taşınma ya da evle ilgili konularda yanlış anlaşılmalar olabilir. Aile bireyleriyle iletişimde dikkatli olmak çok önemli. Retro dönemi evrak işleri açısından da hassas. Eğer taşınma ya da emlakla ilgili bir işlem yapıyorsanız belgelerdeki ayrıntıları iki kere kontrol etmenizi öneririm. Bu dönemde aynı zamanda aile kökleriyle yüzleşmek de e, aslında gündeminizde olacak. Geçmişte aile içinde söylenmiş ya da söylenmemiş sözler tekrar gündeme gelebilir. Kasım e, sonunda Aralık itibariyle Merkür düz hareketine geçecek ve ev aile alanında iletişimde düzelmeler yaşanacak. Ve on iki Aralık'ta Merkür tekrar Yay burcuna döndüğün, geçtiğinde e, aşk, yaratıcılık ve hobiler alanında da netleşmeler olacak sizin için. Aralık ortasından itibaren aşk hayatınızda daha sağlam kararlar, çocuklarla ilgili konularda ilerlemeler sağlayabilirsiniz. Şimdi Merkür retro sürecinde e, kariyer, aşk, ev dengesinde sürpriz gelişmeler olabilir. İş hayatınızda aniden ortaya çıkan bir durum olabilir. Aşk ya da aile hayatınızı etkileyebilir. Belki işinizdeki bir değişiklik yüzünden ailenizle veya partnerinizle planlarınızı yeniden gözden geçirmek durumunda kalacaksınız. Çalışmıyorsanız da günlük hayat düzeninizle ilgili bir e, değişiklikten dolayı aslında bunu e, yeniden gözden geçirmeniz gerekebilir. Merkür aynı zamanda e, ortak finansal e, konular, miras, sigorta ve dönüşüm alanlarında da size ilham verecek e, gelişmeleri sağlayabilir. İlişkilerinizde daha derin bir bağ kurabilirsiniz. Ortak finansal meseleleri daha yaratıcı bir şekilde çözebilirsiniz. E, ama burada gerçekçi olmak çok önemli. Ortaklıkla ilgili bir şey yapıyorsanız mesela hayalci adımlar atmaktan, ya olur olur çok da iyi olur falan gibi kendinizi gazlamaktan uzak durmalısınız. Gerçekçi bir şekilde kağıt üzerinde emin olarak ilerlemek çok çok önemli. Ee, bir yandan da e, içsel derinleşme ve dönüşüm fırsatı var sizin adınıza. Geçmişten gelen korkularla yüzleşebilirsiniz, ruhsal anlamda güçlenebilirsiniz. Aynı zamanda finansal konularda daha kalıcı çözümler üretme şansınız olacak. Kasım sonunda e, ortak finanslar, borçlar, sigortalar ve krizlerle ilgili alanlarda daha kalıcı sorumluluklar üstlenmeye başlayacağınızı söyleyebilirim. Bu dönem artık hayatınızı yeniden yapılandırma dediğiniz bir dönem, dönemin başlangıcı olacak. Ee, Kasım ayında sizler için en önemli gündem aslında aşk, yaratıcılık ve aile olacak diyebilirim. Merkür Retrosu aşk hayatınızda geçmişi yeniden gündeme getirebilir. Eski bir sevgiliyle karşılaşabilirsiniz veya devam eden ilişkinizde eski tartışmalar yeniden açılabilir.
Şimdi bu eski sevgiliyle e, karşılaşmak demek ne demek? Eski sevgiliden haber alabilirsiniz. Bir barışma adımı olabilir, bir yolda görebilirsiniz. E, birisi vasıtasıyla haber alabilirsiniz. Rüyanızda görebilirsiniz. Ama burada e, aslında e, konu olması gereken şey, yani yapılması gereken şey, burada bitmeyen bir şeyler var diyor aslında gökyüzü size. Bunu anlatmaya çalışıyor. Bitmeyen aşk hayatıyla geçmişte bitmeyen şeyler yüzünden sen şimdiki aşk hayatında ilerleyemiyorsun. Eee engellerin çıkması, bir şeylerin ilerleyememesi, tıkanıklıklar olması aslında orada kalmış olmanla ilgili. Bilinçaltında hala bir şeylerin olması ile ilgili. O yüzden retro döneminde sizin hayatınıza bir şekilde iletişim kurmuş, girmiş, e, aklınıza gelmiş ya da haber gelen bir eski ilişki varsa orada bitirilmesi gereken şeylerin olduğunu fark etmeniz gerekiyor. Ve ilişkiniz, evliliğiniz varsa da eski konular açılıyorsa artık o konuların tamamen e, temizlenip rafa kalkması gerektiğini fark etmeniz gerekiyor. Yani artık onlarla e, olmaması gerekiyor. Çünkü bu ilişkinizdeki bağlanmayı, köklenmeyi geciktiriyor. Ve on dokuz Kasım'dan sonra aile ev konuları e, ön plana çıkacak. Aile içinde iletişime dikkat etmeniz gerekecek. Evle ilgili konularda aceleci kararlar almamanız gerekecek. Aralık ayında e, aşk hayatınız ve yaratıcılığınızda da topla-, toparlanma olacak. Daha net kararlar alacaksınız. Yeni projelere başlayacaksınız. E, kariyerden sürpriz gelişmeler gelebilir. Şimdi retro döneminde aşk hayatınızdaki geçmişi çözümlemeye çalışmak önemli. Aile içinde iletişimde sabırlı olmak önemli. Finansal meselelerde gerçekçi planlar yapmak önemli. E, retro döneminde yeni bir ilişkiye başlamamak da önemli. Ev, aile konularında aceleci kararlar almamak da önemli. Ortak finanslarla ilgili hem eşiniz hem ortaklık e, açısından e, bu konularla ilgili finansal açıdan hayalperest davranmamak, e, elle tutulur bir şekilde ilerlemek çok da önemli olacak diyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.